Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Temel kavramların 11. testiyle bir aradayız. Başlayalım sorumuzdan. MNP birer tam sayıdır. M çarpı N eşittir 18 ve N çarpı P eşittir 45 olduğuna göre hangileri doğrudur demiş hocam. En az kaçtır, en çok kaçtır vesaire. Şimdi en çoğunu bulmak istiyorsak hocam buradaki N ortaklarına 1 yazalım. Neden 1 yazalım? Bakın 1 yazarsam M çarpı 1 18 olur. Buradan M 18 gelir. Eğer ben N yerine 2 yazsaydım 1. 2 yazarsam 2 çarpı P 45 gelir mi? Gelmez. Mesela. 3 yazabilirdim mesela. 3 yazarsam M 6 gelir ama ben alabilecek en büyük değeri bulamam. Bu sebepten ötürü. Buradan da P 45 gelir. 45 çarpı 1'den. P 45, M 18, N 1. Topladım ne geldi hocam? 64 geldi. Güzel. En çok 64'tür. Peki en az kaçtır? Tam sayı dediği için negatifleri de düşüneceğim. Yani M çarpı N 18, N çarpı P eşittir 45 diyorum ya. Negatiflerini de düşüneceğimden dolayı N'yi eksi 1 seçeyim. P eksi 45 olur. N'yi eksi 1 seçeyim. P buradan, M buradan eksi 18 olur. Özür dilerim. Eksi 18, eksi 1, eksi 19. Ne oldu hocam? Eksi 64 yaptı. En az. M artı N artı P en az eksi 64'tür. Bu gitti. Bu şık gitti hocam. 2. Yanlış. M çarpı N çarpı P en az 90'dır demiş. Eksi 18, eksi 1, eksi 45'in çarpımından ne gelir hocam? Eksi, en az 90 değil yani. Daha büyük bir, daha küçük bir şey gelir. Bu da gitti hocam. Yalnız bir gelecektir, tamam. Çünkü sen eksi 45, eksi 18, eksi 1'in çarpımı eksi 45 ile eksi 1'in çarpımı 45. 45 çarpı eksi 18 çok büyük bir değer gelir. Tamam. Bu üzere aşağıdaki kutuların içerisine artı, eksi, çarpma, bölme işlemleri, sembolleri her kutuya farklı bir sembol gelecek şekilde yerleştirdiğinde tüm eşitler sağlamaktadır. Buna göre A artı B artı C değeri kaçtır diye sorulmuş hocam bizlere. Soru 101. Şöyle biraz daha yaklaştıralım arkadaşlar burayı. Şöyle yaklaştırdım. Şimdi hocam mesela buraya artı desem 14 artı 6'dan 20 olur C. Mesela şurada C 20 olsa A 40 olsun düşünelim. 40 eksi 20'den 20 yapsın. Buradan A 40 ise 40 bölü 2'den B 20 olduğunu düşünelim. B de 20, C ne? 20. Ne olacak? 20 çarpı 20 olmaz. Güzel. Bu ihtimalin olmadığını gördüm. Peki. Güzel. Dedim ki C 20 olsun. A1 diyemem değil mi? Güzel. Mesela C 20 dersem B topladı mesela ama artıdan da gidemem. Eksiden gittiğini düşün mesela. Eksiden gittiğini düşünelim. O zaman B 23 olur. B 23 olursa A 46 olması lazım ama 46 ile 20 arasında bir ilişki kuramıyorum. Devam edelim.
Güzel. Demek ki burada yok. Peki eksi olarak düşünsem 14 eksi 6'dan C8. C8 geldi. Mesela buraya çarpma olarak düşünsem B24 gelir. B24 olursa A ne gelecek? C8 oldu. Burayı artı olarak kullansam A12 olur. 12 çarpı 2'den de gelebilir ama tamam, şurası 24 bölü 3 yapalım bu arada. Daha güzel oldu. Bak şimdi. Hı. Bak. C8 ya. Burası bölü olsun. 24 bölü 8 3 yapar. C8 de A12 olsun. 12 artı 8'den 20 yapar. A12 ise 12 çarpı 2'den B 24 yapar. Güzel. B 24 geldi. C buradan 8 geldi. A da buradan 12 geldi değil mi? Evet. Topladığımda 36 8 daha 44 gelecektir. Çok güzel bir 101. sorumuz oldu. Umarım anlaşılmıştır. AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır. AB maksimum A çarpı B ya da A artı B oluyormuş. CD de minimum C bölü D ya da C eksi D oluyormuş. Şimdi bakalım işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi kare içerisindeki 26'dan başlarsam eğer maksimum 2 çarpı 6'dan 12, 6 artı 2'den 8, 12 ile 8 aralığında bir değer oluyormuş. Daire içerisindeki 26 da minimum 2 bölü 6'dan C2 2 bölü 6 ile 2 eksi 6 değil mi? C2 2 eksi 6'dan eksi 4'müş. Yani 1 bölü 3 ile eksi 4 aralığında olacak. Diğer tarafta 12 ile 8 aralığında olacakmış. Şimdi mesela buradan ben 9 sayısını seçsem 9 eksi. Buradan da hocam ne eksi 3 seçsem mesela 9 eksi eksi 3'ten ne gelir? 12 gelir. Daha farklı bir şey gelir mi? Mesela 10 seçsem 11 seçsem buradan eksi 3 seçsem mesela 11 eksi eksi 3'ten 14 yapar. Olmaz. Evet, bu yani 12, başka ihtimal bulamadım arkadaşlar. Bulanlar olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilir. C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere bu eşitlikler verilmiş. X, Y, Z sayılarının toplamı 22 olduğuna göre A, B ve C sayılarından biri hangisi olamaz diyor. Bunları bir taraf tarafa toplayalım hocam. X, Y, Z'yi biliyorum sonuç olarak. Bakın A eksi A birbirini götürür. Atıyorum A 3 eksi A ne olur? Eksi 3 olur. Artı 3 eksi 3 birbirini götürür gibi düşünebiliriz. Yine artı B eksi B birbirini götürür. Eksi C artı C birbirini götürür. Ne kaldı hocam? A artı B artı C kaldı. Tesadüfe bak. Burada da X artı Y artı Z var. Ben X artı Y artı Z'nin 22'nin olduğunu biliyorum. Demek ki ben 3 sayıyı toplayacağım. Birbirinden farklı rakamlar olacak. Toplamları da 22 olacak. Atıyorum işte 8, 7 daha 15, 7 daha 22. Mesela böyle bir şey olamaz. İşte atıyorum 8, 9 daha 17, 5 daha 22 olabilir. Bak bu sayılardan biri 8, yine 5 olma ihtimali de söz konusu. Atıyorum biri 9 olsun, diğeri 7 olsun. 9, 7 daha 16, 6 daha 22. 6 ve 7 olma ihtimalleri var ama 4 olma ihtimali yok. Neden? Çünkü 4 olabilmesi için birini 4 seçersem mesela C'yi seçelim. A ile B'nin toplamının 18 olabilmesi için tamamı 22 olduğu için 9'a 9 seçmem lazım. Ama bak birbirinden farklı rakamlar diyor. Birbirinden farklı dediği için bu şekilde seçemem. O yüzden cevap 4 olacaktır. Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere Y artı Z çarpı X artı Y ifadesi bir tek sayı eşitmiş hocam. İki sayının çarpımı tekse bunların her ikisi de tek olmalı. Y artı Z tektir. X artı Y de tektir. Pekala. Şimdi şu durumları inceleyeceğim. Biri çift, biri tekken tek sağlanır ya da biri tek, biri çift. Şimdi bak, Y çiftken X tek, Y tekken X çift. Şimdi buna göre bak beraber inceleyeceğim. X artı Y. Burası tek değil mi? X artı Y tek zaten. Bu soruda vermiş. Z çift de olabilir, tek de olabilir. O zaman her zaman çift sayı değildir. Birinci öncül gitti. Güzel. Devam ediyorum. X çarpı Y. Bakın biri tek biri çift, biri çift biri tek. Her halükarda burasına gelecek, çift gelecek. Birinci ifade çift artı. Y çarpı Z. Biri çift biri tek, biri tek biri çift. Burada çift gelecek. Çift de çiftin toplamından çift yapar. İkinci öncülü alırım yani. Tamam. 2'yi aldım. 2 cepte. X çarpı Z. Bak. X şöyle bakalım. Y çiftken Z tek. Y çiftken X tek. Bakın her ikisinde teke tek durum var. Teke tek alalım. Y ne olur? Çift olur. Çift, tekle tekin çarpımından tek, tekle çiftin toplamından tek gelir. Tek gelme ihtimali var bir tane bile. O zaman her türlü çift değildir diyeceğiz. Cevap yalnız 2 gelecektir. A şıkkı umarım anlaşılmıştır. 105 hocam. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirim. Çok da yere gerek kalmayacak bir soru gibi duruyor. Bir sınıftaki öğrencilere 120 adet maske dağıtılacaktır. Kız öğrencilere 6'şer adet, erkek öğrencilere 5'er adet maske dağıtılınca 20 adet maske artmaktadır. Şimdi kız öğrencilere 6'şer adet. Kız sayısı A'ydı 6 tane, 6 tane A. Erkek öğrencileri 5 maskeymiş, 5 tane B. Erkek sayısı B olduğu için. Atıyorum 10 erkek varsa 10 çarpı 5'ten 50 gibi yani. 5B o anlamı geliyor. 20 tane artıyorsa 120'den 20 çıktı 100. Güzel. Bakın ben şurada şu yorumları yapabilirim. A'nın ne olduğu hakkında bir fikrim yok ama A tek de olsa çift de olsa 6A nedir? Çifttir. Çünkü 6 çift. Çift de bir sayının çarpımı çift yapar. Peki burası da çift. O zaman çift de çiftin toplamından çift geleceği için 5B çift olmalı.
Hocam 5 tek sayı. Bunu yapamayacağı için B çift olmalı ki burası çift gelsin. B çift sayıdır. Doğru. Kesinlikle doğru. A tek sayıdır. Bilemem. A çarpı B çift sayıdır. B çift olduğu için muhakkak öyle. 2 ve 4 var. Yine 1'e de bakalım ama 1 etkilemeyecek bir şey. 2A artı 3B. Şimdi bak 3B çift. Ama zaten şuna bak. 3B çift mi? 2A da zaten çift olmak zorunda, A ne olursa olsun. Çiftle çiftin toplamından çift gelir. Her halükarda gider. 1 kesinlikle yanlıştır. 1 gitti. 2 doğru. Evet. 3 yanlış. 4 doğru. Cevap C şıkkı. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. İki basamaklı AB sayısının sonuna 3 rakamı getirilerek elde edilen 3 basamaklı 3 AB sayısı ilk sayıya bölündüğünde 3 AB sayısı ilk sayı olan AB'ye bölündüğünde bölüm 5 kalan 20'ymiş. Yani şu oluyor. 5 tane AB artı 20 3 AB'ye eşit olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada çözümleme yapalım. Çünkü AB iki basamaklı bir sayı. AB nasıl çözümlersin hocam? 10A artı B diye. A onlar basamağında olduğu için 10'la çarptım. B birler basamağında olduğu için 1 ile çarptım. 5AB ne olur bunun 5 katı? 50A artı 5B artı 20 eşittir. 300 artı A onlar basamağında olduğu için 10A, B de birler basamağında olduğu için B. Şimdi hocam şöyle yapalım. 20'yi karşıya atalım. Ne olur burası? 280 olur. 10A ile artı B'yi karşıya gönderirsem 50A'dan 10A çıktı. 40A. B'yi de bu tarafa attım. Artı 4B değil mi? Artı B karşı eksi B olarak geçti. 40A artı 4B eşittir 280. Çok güzel. Her tarafı 4 parantezine alırsam ben burada 10A kalır. Burada da B kalır. 280 eşitmiş. Her tarafı 4 ile sadeleştirirsem 10A artı B 70 olur. Değil mi? Bir sıkıntı var mı? Güzel. 10A artı B neymiş hocam? 70'miş. Pekala. 10A artı B dediğim şey ne aslında? AB sayısının kendisi yani 70. Demek ki A buradan 7, B 0 olacak. Tamam. A 7, B 0. Hocam A 6 olamaz mı? Dene. A 6 olursa B 10 olur. B 10 olabilir mi? B rakam olması lazım. Sonuçta AB sayısındaki buradaki B'nin rakam olması lazım. 7 eksi 0'dan cevap 7 gelecektir. Cevap A şıkkıdır. Çok güzel bir sorudur. Umarım anlaşılmıştır. Bir basamaklı 525 nokta noktayı 525 sayısının 9 liraya bölümünden kalan kaçtır diyor. Bak arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün. 525 3 525 bak tekrar ediyor. Üçer üçer tekrar ediyor değil mi? Bu kaç kere tekrar edecek 21 basamaklı olması için? 3 çarpı 7'den 7 sefer. Demek ki sen 5, 2, 5'in toplamını bulursan 9 liraya bölünebilme rakamları toplamına bağlı. 5, 2 daha 7, 5 daha 12. 12 çarpı 9 108 olacaktır. Bunun rakamları toplamı. 108 sayısının Pardon, özür dilerim. Şimdi bu 21 basamaklı olduğu için üçerli grup halinde 7 kere tekrar ediyor. 12 çarpı 7'den 84'tür. Ben 84'ün 9 ile bölümünden kalanına bakacağım. 9 kere 7 63. 9 kere 9 81. Harikasın hocam. Kalan 3 oldu. Cevap A şıkkı oldu. Var mı sıkıntı? Pozitif tam bölen sayısına tam bölünen sayılara neşeli sayılar denir. Örneğin 36 sayısının 9 tane pozitif tam böleni vardır. Nasıl oluyor hocam? Şimdi biz bunu asal çarpanlara ayırarak buluyoruz. İstersen 1, 2, 3, işte 9, 18 bölüyor diye gidebilirsin ama hiç gerek yok. 36'yı ben 4 çarpı 9 diye, 4'ü de 2'nin karesi, 3'ü de 3'ün karesi diye yazabilirim. Pozitif bölen sayısını istiyorsam üssü 1 artırırım 3, üssü 1 artırırım 3, çarparım 9. 9 tane pozitif tam bölen sayısı vardır. Bu şekilde yapacağım. O zaman asal çarpanları ayıralım 45'e. 9 çarpı 5 diye 9 3'ün karesi 5 de 5 üzeri 1. Sonuçta 3 ile 5 asaldır. Tamam mı? O yüzden dolayı. Üssü 1 artırdım 3. 1'i 1 artırdım 2. 3 çarpı 2'den 6. 45 6'ya bölündü mü bölünmedi gitti. B şıkkına bakalım. 50'yi nasıl ayırabilirim hocam? 5 çarpı 10 diye. 10'u da 2 çarpı 5 ile ayırırım. Demek ki bu 5'in karesi çarpı 2 üzeri 1. 2 1 artırdım 3. 1'i 1 artırdım 2. 3 çarpı 2'den 6'ya bölünmez 50. Devam ediyorum. 70 sayısı. 7 çarpı 10'dur. 10'u da 2 çarpı 5 ile ayırabilirim. Bunların üstlerinde 1 var. Birer artırırsam 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 olur. 70 sayısı 8'e bölünmez. C şıkkı gitti. 80'e bakalım hocam. 8 çarpı 10 diye yazılır. 8 2'nin küpü. 5 2 çarpı 5'ten gelir. Özür dilerim, 10 sayısı 2 çarpı 5'ten gelir. Bunların üstlerine 1 var. Hatta şunu 2 üzeri 4 diye yazalım. Daha güzel olsun. 5 üzeri 1. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1. Şurası 5. Üssü bir arttırdım 5. 1'i 1 arttırdım 2. 5 çarpı 2'den 10. Evet, 10'a bölünüyor. 80 olacak ama 105'te inceleyelim. Bu 21 çarpı 5'tir. 21 de 7 çarpı 3 çarpı 5'ten üstleri birer üstlerde 1 var. Birer arttırıp çarptırıyorduk. 2 çarpı 2 çarpı 2'den 105 sayısı 8'e bölünür mü? Bölünmez. Bunu nasıl çıkardım? 1. 8'e bölünebiliyorsa bir sayı hem 2'ye hem de 4'e bölünür. Bu sayı 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 4'e bölünüyor mu? Hayır. O zaman bu sayı 8'e bölünmez. Çok çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Harika. Tam bir ÖSYM tipi. A'nın en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş hocam bizlere. Ben A'yı nasıl elde ediyorum? A sayısı B çarpı C artı K'dan elde ediliyor. Şimdi burada A gördüğüm yere A yok gerçi de B artı C artı K verilmiş. 43. Şimdi şunu bir inceleyelim. B artı C artı K eşittir 43. Şunları da şöyle bir siliyorum. Şimdi hocam şöyle düşüneceğim. Şunu biliyorum bir kere. B sayısı K'dan büyüktür. Yani K B'den küçük. Şimdi o zaman mesela şöyle düşünelim.
Sonuçta A, B, C pozitif sayılar. Mesela C'yi 1 olarak düşünsem. A'nın en küçük değerini arıyorum. C çarpan durumda sonuç olarak. Atıyorum B'de 20 seçsem. Olmaz değil mi? K 22 olamaz. Böyle bir durum yok. Pekala. B 21 seçsem 22 yapar. 21 olur. Eşit olamaz. B 22 seçsem 23 yapar. K 20 seçsem. Değil mi? 22 çarpı 1 ne olur? Özür dilerim. 22 artı 1. 23, 23 artı 20'den 43 elde ederim. Doğru. Peki B 22, C1, K da 20. Ne oldu? 22 çarpı 1, 22, 22 artı 20'den 42. A 42. En küçük değeri budur arkadaşlar. Başka değerler gelemeyecektir en küçük olarak. Evet hocam, temel kavramların 11. testini bitirdik. Direkt kolay gerçekten 11 test bitirdik. 12. testimize görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.